Büyükşehir Belediye Belpa Kafe olarak 6. kafemizi Beşevler lokasyonunda açmış bulunmaktayız. Atıl durumda olan alanı yapmış olduğumuz restorasyon çalışması sonucunda başkentlerin hizmetlerini kazandırmış bulunuyoruz. Piyasanın yarı fiyatına Ankaralılar kahve ve pasta çeşitlerimizi tüketebilirler. Hijyenik, kaliteli ve uygun fiyatlarla 7'den 70'e her kesime hitap ediyoruz.
Çok güzel, fiyatları aşırı derecede uygun. Her öğrencinin gelebileceği bir yer. Hijyenik de aynı şekilde.
Okula gidip gelirken hep görüyordum. Çok merak ediyordum. Böyle bir şeye dönüşeceğini de düşünmüyordum. Yani çok memnunum. İyi ki açılmış.
İlk defa geldim ve çok beğendim. Bence çok güzel bir hizmet, yaygınlaştırılması gerekiyor.
Açıkçası çok samimi bir ortam olarak bulduk. Çok öğrenci dostu bir yer açıkçası ve epey hoşumuza gitti.